Herkese günaydın diyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, saat şu anda tam dokuz. Ee, biz uyanalı bir saat oldu da ben Kerim abinin uyanmasını bekliyordum. O da uyandı. Çay suyunu koydum, kaynattım. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Çayımı demleyeyim. Dün eşime e, bilerek ekmek aldırdım dilimletmiş bir şekilde. Bugün balık ekmek yapacağım inşallah. Bizim oğlan çok seviyor balık ekmeği. E, o yüzden bir gün öncesinden alıyorum ki şöyle hem bayat olsun hem de sabahları biz bakkala inemiyoruz. O yüzden bir gün öncesinden aldırttım. Önce bir çayım iyice bir demlensin, iyice bir çöksün, lezzetine kavuşsun. Ben de yavaş yavaş kahvaltımı hazırlamaya başlayayım. Şöyle salatalık ve domates tabağı yapacağım. Bu arada e, şu domates Ayaş domatesi. Allah'ım yediğim en lezzetli domateslerden birisi. Genellikle Eylül'den sonra lezzetli oluyor zaten. Eylül'den önce e, bu lezzeti bulamıyoruz. Aynı e, hormonlu domatesler gibi oluyor. Şimdi içinde size göstereceğim. Ayaş domatesini yemeyen <laughs> var mı? Eğer ki varsa Ankara'ya geldiğiniz zaman mutlaka yiyin derim. Ama Eylül'den önce çıkmıyor galiba Ayaş domatesi. Şöyle göstereyim. Kokusu, lezzeti o kadar güzel ki. Normalde ben domates çok fazla sevmem ama Ayaş domatesi olduğu için yiyorum. Çok Kerim abi de çok seviyor. Yavaş yavaş artık mevsimi de bitiyor. Ekim'in üçündeyiz bugün. Haftaya tezgahta görür müyüz bilemiyorum gerçekten. Tadını çıkara çıkara yiyelim. Seneye Allah büyüktür. Kim öle kim kala. Zaten domatesin renginden de belli değil mi? Kıpkırmızı. Maşallah, subhanallah. Bir de şöyle bir saklama kabının içerisinde peynir ekleyeceğim. Diyeceksiniz ki neden saklama kabı? Ee, arkadaşlar biz bitiremiyoruz şimdi tabağa koyduğum peyniri. Az da koymak istemiyorum. Önce göz doymalı çünkü. Şöyle birazcık koyuyorum. Geri kalanlarını da e, ağzını kapatıyorum. Dolaba koyuyorum. Yarın e, tekrardan yiyoruz. Hem buzdolabı poşetinden tasarruf ediyorsunuz. E, hem de bozulmamış oluyor saklama kabında. Şimdi paketi bitireceğim. Evet. Şu kenarlarını da alalım. Bereketi burada. Bu arada e, peynirimin markası da Sarıbaş arkadaşlar. Şuradan tam fazla belli olmuyor. Ben bunu Çağdaş marketlerden alıyorum. Her gitmemde bir kalıp alıyorum. Kilosu e, otuz beş liraymış. Bir kalıbı yirmi beş lira falan geliyor. Bu da bize on on beş gün yetiyor.
Diğerlerini de hazırlayayım. Direkt ben şöyle bir tane sinimi çıkaracağım. Sinimin içine dizeceğim. Böyle de içeriye götürürüm. Bu arada arkadaşlar sinim tam otuz, otuz yıla yakın. Bu annemden bana e, hediye. Annemin çeyizinden bir e, sini. otuz yıl olmak üzere yani bu. Çeyizinden kalmaymış ve bana hediye etti. Gerçekten taş gibi maşallah subhanallah. Kolay kolay çizilmiyor. Hani ben mesela telle falan böyle cifliyorum iyice şu kısımlarını. Hiçbir şekilde desenlerine de bir şey olmuyor. Annem de bayağı bir kullandı bunu. E, artık sıra bende, bakalım ben ne kadar kullanacağım. Şimdi yumurtalı ekmeğimi yapmak için diğer malzemelere geçelim. İki tane yumurta kıracağım. Ay dışına döktük. Neyse böyle kazalar olur diyoruz. Bu arada tavama zeytinyağını da koydum arkadaşlar. İyice kızsın. Diğer türlü ya ekmek yağı çok fazla çekiyor. Şöyle birazcık içerisine süt ekleyeceğim. Birazcık daha tuz. Bizim oğlan ne zamandır istiyor balık ekmeği. Çok seviyor çünkü ama biz eve ekmek almadığımız için e, bayat ekmek de kalmıyor. Maalesef yapamıyorum. Diyeceksiniz ki bakkal zaten karşında. Gidip ekmek alamıyor musun? Biz gittiğimiz zaman Kerim abi hep abur cubur alıyor kendine. Abur cubur da yemesini istemiyorum çok fazla. Orada da almadığım zaman ağlıyor. Biz de toptan çözüm bulduk. Dün işte eşime şöyle aldırdım. Orada özellikle dilimlettirdim arkadaşlar. Ee, sırf balık ekmek yapmak için. İnanın iki tane ekmek bu arada. Bir kısmını şimdi yapacağım. Geri kalanı dolaba koyacağım. Başka zaman istediği zaman yine çıkaracağım. Gerçekten bakkala gitmek bizim için birazcık zor oluyor. Kavga, dövüş, kıyamet gidiyoruz. De yağım birazcık daha kızsın diye bekliyorum. Aslında kızdı ama iki dakika daha bekleriz. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Ekmeğimizi atalım.
Ekmeklerim kızara dursun. Ee, şuradan bir cezve çıkaracağım. Bizim oğlanın canı ballı süt istemiş, sıcak sıcak üşüdü galiba o. Cezveye koyayım, onu da ısıtayım. İçerisinde birazcık bal ekleyeyim. Yesin yavrum. Evet arkadaşlar, oğlumun sütünü de ısıttım. Onu da şöyle bardağına koyacağım. Böyle sıcak sıcak içsin. İçerisine de birazcık bal ekleyeceğim. Artık bal e, kış mevsiminin vazgeçilmezi bizim için. Geçen kışta hep böyle yediriyordum bizim oğlana. Ballı ballı içiriyordum. Ben de kendime çayımı koyayım. Bu arada saat dokuz buçuk oldu. Yarım saatte kahvaltımı, çayımı hazırladım arkadaşlar. Tamamdır. Haydi bakalım, şu anda kahvaltı sofrasında olan herkese afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar geçen gün pazardan bir kiloya yakın ıspanak aldım. Bu sene ilk defa ıspanak yiyeceğiz inşallah. Tabii öncesinde e, ıspanağımızı sirkeli suda birazcık bekletmemiz gerekecek. Bu şekilde yiyemeyiz. Zaten çok fazla çamurlu. Hepsini leğenin içine atacağım. E, bir iki defa sudan geçireceğim. Ondan sonra yine suyun içinde kalsın. Üzerine birazcık da sirke ekleriz. Öyle güzelce e, tüm çamurunu, içindeki böceklerini, kirini, pisliğini atarız inşallah. Çünkü çok fazla taşlı oluyor. Yalnız bir kilo da acaba bize fazla mı gelir diye düşünüyorum ama eğer fazla gelirse yarın da yeriz. Yapacak bir şey yok. Ee, günlük taze taze yemek yapmak aslında daha mantıklı. Taze taze yiyorsunuz. Ama bu birazcık bana fazla gelecek ve yarın da yiyeceğiz gibime geliyor. Gerçi ıspanak pişerken küçülüyor ama idare edeceğiz artık. Artık ıspanak her görmemde aklıma şey gelecek. Masumlar Apartmanı'nı izleyeniniz var mı bilmiyorum ama izleyenler şu an ne demek istediğimi anladı. Ispanağı sabunla yıkıyordu, hiçbir şey kalmıyor ya. O hesap olacak gibime geliyor. İyi, içinde lastiği kalmış.
Şöyle çekeyim. Acaba şunu da yapsam mı diye düşünüyorum. Burası bize yeter ya. Yeter yeter. Diğeriyle de o zaman ıspanaklı börek yaparım. Eşime söyleyeyim, gelirken yufka alsın. Böreklik yufka. Onunla güzelce bir şöyle ıspanaklı börek yapalım. Öyle değerlendirmiş oluruz. Şöyle suyunu da alayım iyice. Şöyle bir iki defa bir sudan geçireyim. İlk çamurlu bir atalım.
Anne.
Tamamdır. Şimdi burada iki saat kadar beklesin. Şu anda saat daha bir buçuk. Şöyle üç, dört gibi falan yaparım herhalde. Kerim abi ne zaman acıkırsa pişiririm. Burada bekleye dursun da ben şuraya bir temizleyeyim. Arkadaşlar ıspanağımı pişirdim. Şöyle göstereyim. E, yaparken çekim yapamadım. Koltuğum için e, tadilata gelmişlerdi. Biliyorsunuz koltuğum yırtıktı. Yırtılmıştı oturma odasındaki L koltuğu. E, onu yapmaya geldiler. O yüzden çekim yapamadım. Nasıl yaptığımı gösteremedim sizlere. Yemeğimin pişmiş halini göstereceğim. E, şu anda saat dört buçuğa geliyor. Kerim abinin karnı acıkmış. Onun yemeğini koyacağım. Üzerine de şöyle bol sarımsaklı yoğurt yaptım. E, şifa niyetine yesin çocuğum. Onun karnını doyuracağım. Ondan sonra dışarıda çok az bir işimiz var Kerim abiyle beraber. Arkadaşlar şu anda saat e, altı buçuğa geliyor. Biz Kerim abiyle Latavega'ya gidiyoruz. Geçenlerde Kerim abi kendine, evet orası, uzaktan kumandalı araba almıştı.
Orası bak. Evet.
Onu da bozdu geri. Ee, biz de aldığımız yere getirdik. Yaklaşık bir hafta falan oluyor zaten. Şimdi gelmiş, onu almaya geldik. Tamiratı bitmiş. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu hiçbir fikrimiz yok. Anne oğul <laughs> almaya geldik. Eşim de iş yerinden çıkıp tek Latavega'ya gelecek. Şunu da belirteyim, Latavega'ya gitmeyeli aylar olmuştur. Uzun zamandır hiç gelmiyordum buraya.
Çok da kalabalığa girmek istemedim ama çok sıkıldık evin içinde.
Biliyor musun? Bunu atmayın diyor. Gördükçe atmayın diyor.
Evet. Evet canım.
Yasak diyor.
Evet.
Evet.
Kerim abi de uzun zamandır dışarı çıkmıyor. Dedik hani şöyle bir gelelim, bir gezelim bakalım ne var ne yok. Çok fazla durmamaya da çalışacağız. Bakalım artık. Arkadaşlar biz eve geldik. Şu anda sekizi çeyrek geçiyor saat. Ee, aslında tabii kadar biraz böyle video çekmeyi düşünmüştüm. Ama birazcık kalabalıktı. Hatta biraz da bayağı bir kalabalıktı. Ben aylar sonra iki defa gittim. Ee, bu kadar kalabalık beklemiyordum. Hani biliyorsunuz Ankara'da çok fazla vaka vardı. Ee, insanlar hep böyle geri evde, benim gibi evlerine çekilmiştir, korkudan çıkamıyorlardır diye düşünüyordum ama hiç öyle değildi. Aşırı bir kalabalık vardı. Ee, eşimle Kerim abi arabasını almaya gittiler. Ee, onlar giderken ben de Kerim abi birazcık kışlık baktım. Aslında kerpe kışlığı vardı ama sadece böyle sweatshirt olarak hırkası ve yeleği yoktu. Geçen seneki aldığımız hırka ve yeleklerin artık önü kapanmamaya başladı ve de kısa geliyordu kolları. O yüzden yenisini aldım. Ee, şöyle göstereyim. Böyle bir tane kapşonlu hırka aldım arkadaşlar. Sweatshirt olarak. Şöyle göstereyim. Ee, şu cep kısımları falan çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Ee, bu elli liradan kırk liraya düşmüş. Etiketi bu şekilde, birazcık büyük beden aldım. E, çünkü sadece sonbaharda değil ilkbaharda da giymesini istiyorum. Sürekli sürekli kıyafet almak olmuyor. Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Bu sefer dolap uygulamasına koyuyorum. Zararına satılıyor gerçekten. Ee, bir de şöyle yelek aldım. Yine kapüşonlu böyle. Ee, bazen uykudan falan uyanınca üşüyor ister istemez. Ee, şurada da böyle güzel desenleri var. Ee, bazen de böyle nasıl diyeyim ince bir kazağın üzerine giydirmek için dışarı çıkarken, parka inerken. Yani bunu da birazcık büyük beden aldım dediğim gibi e, ilkbaharda bu şekilde geçirelim. Böyle desenleri var. Sade değil. Bu da arkadaşlar kırk beş liradan yirmi dokuz doksana düşmüş. Sanırsam bunlar geçen senenin, geçen sezonun diye tahmin ediyorum. Çünkü e, şu anda yeni gelen hiçbiri indirimli değil. Fark etmiyor. O da kıyafet, bu da kıyafet. Ne fark ediyor? E, normalde Kerim Alp'e kazak almayacaktım artık. Dedim ki evde bir sürü kışlığı var. Bu sene onlarla idare etsin. E, seneye alırız dedik. Ya da e, bu senenin kışın sonunda alırız dedik ama şunu görünce dayanamadım. Biliyorsunuz Kerim Alp tam örümcek adam hastası, Spider-Man hastası. Ya bunu görünce dedim ki kesin Kerim Alp bunu görünce o kadar çok sevecek ve beğenecek ki dedim. Kolları da bu şekilde desenli, örümcek ağları var. Şöyle daha yakından göstereyim. Birkaç tane bedeni kalmış ama yine bu da indirimdeydi. Sanırsam bu da geçen senenin ee, şeyiydi, kıyafetleri diye düşünüyorum. Bu da kırk liradan yirmi altı doksan dokuza düşmüş. Gerçekten dediğim gibi Kerim Alp bunu görünce yaşasın anneciğim, teşekkür ederim, çok mutlu oldum demeye başladı. Çünkü Spider-Man olan her şeye Kerim Alp'in bir zaafı var.
Ya bayılıyor çocuk. <laughs> Bilmiyorum. Arkamdaki şu an görüyorsun Spider-Man'lı yastığı, nevresimi öyle, kıyafetleri de öyle. Bir de şunu çok beğendim arkadaşlar. Eşim de görünce çok beğendi. Bakın. Rengi çok hoşuma gitti, şu kollarındaki deseni. Böyle tam istediğim sarılardan. O kadar hoş duruyor ki. Bunu da görünce dedim ki hemen bunun bedenini bulacağım ve Kerem Alp'e alacağım. Bu da otuz beş liradan yirmi iki doksan dokuza düşmüş. Ee, bunu da yine bir beden böyle büyük aldım. İlkbaharda da giysin diye. Seneye Allah büyüktür. Eğer çok fazla kilo almaz ve boy atmazsa yine seneye de bunları kullanabilir. Eğer ki boy atar, e, atmazsa da atarsa da yapacak bir şey yok. Ee, dolap uygulamasına satarım büyük ihtimalle. E, ikinci çocuğa saklayacağım çok fazla bir şey olmayacak. Yani artık düşüncem çok farklı. İlk başta diyordum ki ikinci çocuğum olursa hepsini bunları Kerem Alp'in giydiğini giyer. Sonradan bu düşüncenin saçma olduğunu düşündüm. Her çocuk kendine özel bir kıyafet giymeli bence. Onun bunun eskisini değil. E, o yüzden arkadaşlar bunları da böyle yaptım. Şimdi bunların etiketlerini koparacağım. Şeye koyacağım, makineye atacağım. Sabah yıkarım. Bir de gereken A yüz birden yumoş aldım. Yumoşlar on altı doksan dokuza düşmüş. Bu arada bu hafta sonuna kadar ama iki tane kalmış sadece. Bir tanesini kaptım. Ee, ahir peynir de on dokuz, ahir kaşar peynir dört yüz gramlık on liraya düşmüş. Onun da üç paket aldım. Bizim evde bir kaşar peynir canavarı var biliyorsunuz. Gelirken uğradım bu arada. Ee, bir de biz bunu Armağan Oyuncak'tan aldık. Şöyle bir Legolar buldum. iki yüz on parça. Fiyatı kırk beş liraya düşmüş. İlk fiyatını hiçbir fikrim yok aslında. Hani fiyatı neydi? Hiç bilmiyorum ama biliyorsunuz Kerem Alp Legoları çok seviyor. Ee, Legolarla oynarken çok fazla vakit geçiriyor. Dedim artık sana yeni Lego alma zamanı geldi. Bu minik parçalardan aldım. Birazcık zorlansın, el becerisi falan gelişsin diye düşündüm. kırk beş liraya da bunu aldım arkadaşlar. Ee, parçalarını kaybetmezsek ve kolay kolay kırmazsak eminim bununla yıllarca oynayacaktır. Daha önceki aldığım Legoları, tabii bir yaşındayken aldığım Legoları dört yaşına geldi. üç senedir kullanıyor. Umarım bunlar çok küçük olduğu için parçalarını kaybetmeyiz. Ee, bunu da yıllarca kullanır diye düşünüyorum. Son olarak arkadaşlar yeni bir kitaba başladım. Uçurtma Avcısı. Ee, çok fazla öneriliyordu. Diğer e, Serenad'ı bitirdim. Ee, o bitti. Dedim artık buna geçeyim. Uçurtma Avcısı. Bunu da çok merak ediyordum. Daha bugün altmış sayfa falan okudum. Gerçekten çok akıcı bir kitap. Sonu nasıl olacak, nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. Umarım güzel biter. Eminim güzel de biteceğini tahmin ediyorum. Böyle arkadaşlar. E, vlogu da burada sonlandırayım. Saat sekiz buçuk oldu artık. Buraları toparlayacağım ve yemek hazırlayacağım artık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah yarın yeniden yeni vloglarda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.